Hayvanlar yok olursa yaşam zinciri kırılır. Bir beğeni bırak ve abone ol. Bir sabah uyandık ve dünyadaki tüm hayvanlar yok olmuş. Ne kuş sesi, ne arı vızıltısı, ne bir ayak izi. Sessiz ama ölümcül bir dünya. İlk etkisini tarımda hissederiz. Arılar ve böcekler olmadan bitkiler döllenemez. Elma, kiraz, domates, kabak tarlalarda büyüyemez. Bazı tahıllar rüzgarla döllenir ama sebzelerin çoğu böceklere bağlıdır. Yani market rafları hızla boşalır. İnekler, koyunlar, tavuklar yoksa süt, peynir, et, yumurta tarihe karışır. Aynı zamanda yün, deri, ipek gibi ürünler de yok olur. Ama asıl kriz toprakta başlar. Solucanlar ve mikroorganizmalar toprağı havalandırır, besin döngüsünü sağlar. Onlar yoksa toprak cansızlaşır, bitki yetişmez, açlık başlar, denizlerde kurtulamaz. Planktonla beslenen balıklar yok olur, onları yiyen büyük balıklar da, okyanuslar sessizliğe gömülür. Şehirlerse çöp dağlarına dönüşür. Çünkü çürükleri temizleyen sinekler, köpekler, leş yiyiciler yok. Hastalıklar yayılır, salgınlar patlar ve doğa durur. Çünkü hayvanlar yalnızca besin zincirinin bir parçası değil, tohumları taşıyan, ormanı yaşatan canlılardır. Onlar olmadan doğa kendini yenileyemez. İklim bozulur, hava kalitesi düşer, biyoçeşitlilik çöküşe geçer. Sonuç? İnsanlık yalnız kaldığı bir dünyada yok oluşa yürür. Çünkü doğa bir zincirdir ve biz o zincirin son halkasıyız.